Bugün otuz Ağustos, Büyük Zafer'in yıl dönümü. yüz üç yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşen Büyük Taarruz, Türk ordusunun kesin zaferiyle sonuçlandı. Bu önemli gün tüm Türkiye'de kutlanıyor. Peki o zafer nasıl kazanıldı? Ordu ne haldeydi? Savaş esnasında neler yaşandı? Hepsi detay haberimize ekranlarınıza gelecek. Bu haberle birlikte ilk saat diliminde noktalayacağız ama saat başında gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
O anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz.
Bir varoluş savaşı, bir milletin küllerinden yeniden doğması, yüzyıllardır süren geri çekilmenin son bulduğu savaş, toprağın kanla ve zaferle yıkandığı büyük taarruzun başlaması, otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muhaberesi.
yüz elli bin kilometre alan on dört gün gibi kısa bir sürede ele geçirilmişti. Zafer, Yunan işgaline son vererek Kurtuluş Savaşı'nın kesin bir askeri sonuca ulaşmasını sağlamıştır. Böylece Türk tarafı Lozan'da toplanan Barış Konferansı'nda önemli bir diplomatik avantajla katılmış, askeri durumun barış görüşmelerinde aleyhte pazarlık kozu olarak kullanılmasını da önlemiştir.
Kurtuluş Savaşı'nın en çetin yılıydı. İzmir, Bursa dahil birçok kent işgal altındaydı. İngilizler ve Fransızlardan destek alan Yunan ordusu İnönü Savaşı sonrası Türk direnişini yıkmak üzereydi. Yunan askerleri Ankara Polatlı'ya kadar gelmişti. Ankara'daki meclisin taşınması bile tartışıldı. Savaşlar sonrası Türk ordusunun yarısı dağılmış durumdaydı. Yunan ordusu Afyon, Eskişehir hattında İngiliz destekli savunma hattı kurmuştu. Geçilmez deniyordu. O yıkılmaz hat büyük taarruzla yok edilecekti. Gazi Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sahtı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır demişti.
Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlık süresi uzatılarak orduların başında tek hüküm sahibi, tek emir sahibi olarak kalması sağlanmıştı.
Türk milleti ve Türk ordusu büyük taarruza on ay boyunca hazırlandı. Anadolu Atatürk'ten gelecek bir çağrıyı bekliyordu. Vatanın yükünü omuzlarında hisseden Mustafa Kemal Atatürk o günler için şu cümleyi kağıda döktü. Cesaret gösteren ve tehlikeye atılan kazanır. Korkak kalp daima mağluptur.
Dört bir yandan toplandı erzaklar. Bir çift çorap dahi olsa orduya verildi. Ya vatanı işgalden kurtaracaklardı ya da bu vatanın toprağına karışacaklardı. Kağnılar, atlar, ayakkabılar. Millet orduya canını dahi vermeye hazırdı. Köylü baltasını bile silah saydı. Bir ulus makus talihini değiştirmek için el ele verdi.
yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de imzalanan anlaşmayla Çukurova'daki işgalini sonlandıran Fransa'dan önemli miktarda silah ve mühimmat desteği sağlanmıştı. Sovyetler Birliği'nden de alınan mühimmat desteğiyle beraber Türk ordusunun oldukça önemli bir şekilde e, mühimmat ve silah ihtiyacı karşılanmıştı.
Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos'ta başlayacaktı. Ancak Atatürk bu bilgiyi en yakınlarından gizledi. Harekatın gizlenmesi için futbol turnuvası bile düzenlendi.
Mustafa Kemal Atatürk, Büyük Taarruz'un faaliyetlerini gizlediğini ve düşmana yanıltıcı tedbirler aldığını da şu şekilde ifade ediyordu. Birkaç gün sonra yola çıktım. Gidişimi belirli birkaç kişiden başka bütün Ankara'dan gizledim. Benim Ankara'dan ayrılacağımı bilenler buradaymışım gibi davranacaklardı. Dahası benim Çankaya'da çay şöleni verdiğimi gazetelerde yayınlayacaklardı. Saldırımız her bakımdan bir baskın şeklinde yapılacaktı. Bunun gerçekleştirilebilmesi için de yığınağın ve düzenlemenin gizli kalmamasına önem vermek gerekiyordu.
Atatürk taarruzu Afyon'dan yapacağını açıkladı. Diğer komutanlar harekat planına mesafeliydi. Çünkü Afyon Yunan ordusunun en büyük kuvvet merkezlerinden biriydi. Hatta kimi komutanlar bunun intihar olduğunu söyledi. Mustafa Kemal, Yakup Şevki Paşa'nın buna karar verenler tarihe karşı büyük vebal altında kalırlar sözüne korkmayın paşam, tarihe ve millete karşı bütün sorumluluk bana aittir diye yanıt verdi. Atatürk Yunan ordusuna en güçlü olduğu yerden saldıracaktı. Yunanlılarsa buradan taarruz gelmeyeceğine inanmıştı. Büyük taarruz için seçilen günde rastgele seçilmiş bir gün değildi. Büyük taarruzun yapılacağı gün Türklerin Bizanslıları yenerek ilk kez Anadolu'ya girdikleri yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'ydi. Taarruz bir strateji ve kurt kapanı planına göre yönlendirilecekti. Ses çıkmasın diye atların nallarına bezler bağlandı. Geçilen toprak iz kalmaması için ağaç dallarıyla kapatıldı. Ağır topların geçeceği yollar düzeltildi. Dar geçitlere yol yapıldı. Birlikler sadece gece yolculuk edebilecekti. Işıkta kullanmayacaktı. Ordu Yunan keşif uçaklarına görünmemek için elinden geleni yaptı. Herkesin Ankara'da sandığı Mustafa Kemal Paşa, Fevzi Paşa ve İsmet Paşa orduların başında cephedeydi.
Ordu Kocatepe'deydi. Kocatepe, Türk ordusunun bütün sahaya hakim olmasını sağlayacaktı. Saat gece dörttü. Asker taarruz emri için tetikte bekledi. Ama her tarafı sis basmıştı. Sis o kadar şiddetliydi ki güneş görülmüyordu. O sis o kritik dakikalarda bir anda ortadan kayboldu ve taarruz başladı. Fevzi Paşa komutasındaki toplar o sessizliği bıçak gibi yırttı.
Sabah namazıyla gün doğmanın arasında toplarımız geriden ateş etti. Öyle bir grup ateş etti ki düşmanın istikamını savurdu. Yani düşman diye bir şey kalmadı burada. Hemen o zamana kadar top ateşi kesildi. Hadi hücum dediler, Allah Allah sedası. Tel örgülerini makaslarla kestik. Deptik ayağımızdan girdik içeriye, düştük düşmanın arkasına.
yirmi altı Ağustos sabahı Yunan ordusu neye uğradığını şaşırdı. Savunma hatları çökertildi. Afyon'daki Yunan ordularının konuşlandığı tepeler birer birer alındı. Piyade birliklerinin taarruzu sayesinde kısa sürede Tırnaztepe, Belentepe ve Kalecik bölgeleri ele geçirildi. Ancak önemli bir tepe büyük mücadeleye rağmen geri alınamadı. Savaş alanı büyük kahramanlıklara sahne oluyordu. Çiğiltepe'yi ele geçirmekle görevlendirilen elli yedinci Tümen Komutanı Miralay Reşat Bey, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'e tepeyi yarım saat içerisinde ele geçirmek için söz verdi. Ancak sözünü yerine getiremeyince tabancasını şakağına dayayarak intihar etti. Ne var ki bu kahramanın intiharından kısa bir süre sonra Çiğiltepe Türk askeri tarafından ele geçirildi. Savunma hatları geçilmez denilen Yunan ordusu aslında bir günde dağıldı. Afyon'a giren Türk ordusu durmuyordu. yirmi sekiz Ağustos'ta Dumlupınar'da savaşın en kritik aşamalarından biri yaşandı.
Türk ordusu Yunan asıl kuvvetlerinin Dumlupınar'da yenilgiye uğratmasının ardından gerçekleştirdiği süratli bir takiple ikinci bir hattı tutunmasına imkan vermemiş, kaçma yolu üzerindeki son ve kesin darbeleri indirerek çok kısa zamanda İzmir'de denize dökülmesine neden olmuştur ve dünya tarihine Yıldırım Harbi örneğine en somut örneğini vermiştir.
Türk ordusu büyük taarruz sonucu on üç bin şehit ve gazi verdi. Bu sayı Yunan ordusundaysa yüz bindi. Savaşın sonunda Yunan askeri güneye kaçmaya devam etti.
Mustafa Kemal Paşa Yunan komutana Hacı Anesti gel de ordularını kurtar diye sesleniyordu. Ordular Mustafa Kemal'in ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emri doğrultusunda durmadı. Bu emir doğrultusunda İzmir'e ilerleyen ordu bir Eylül'de Uşak'ı, iki Eylül'de Eskişehir'i, altı Eylül'de Balıkesir ve Bilecik'i, yedi Eylül'de Aydın'ı, sekiz Eylül'de Manisa'yı geri aldı. Yunan komutan Trikupus da Uşak'ta esir alındı. dokuz Eylül'de İzmir'den Yunan bayrağı indirildi. Göndere şanlı Türk bayrağı çıkartıldı. Atatürk Nutuk'ta otuz Ağustos zaferiyle ilgili şunları yazıyordu. Bu harekat Türk ordusunun, Türk zabitan ve kumanda heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihte bir daha tespit eden muazzam bir eserdir. Büyük taarruzla millet özgürlüğüne kavuştu. otuz Ağustos Türk tarihinin önemli dönüm noktası oldu. Yüzyıllardır süren geri çekilme zaferle son buldu. Bu zafer ordu ve milletin tek yumruk olduğu var olma mücadelesiydi.